Size bir şey sorayım mı? Mihengi yanlış olanın hesabı doğru olur mu? Eşek etiyle doyanın kasabı doğru olur mu? Dalga geçip kuduranın, sağ gösterip sol vuranın, hep yanlış yerde duranın adabı doğru olur mu? Bence olmaz. Sizin gibi gerici insanları hiç sevmiyorum. İşiniz gücünüz din tüccarlığı.
Biz mi gericiyiz?
Evet.
Mahmud Efendi Hazretleri buyurmuştur ki, oysa ahiret yaşanmamış ileridedir. İleriyi yani ahireti düşünen adam hiç gerici olur mu?
Olmaz mı?
Olmaz. Fakir bir adamın getirdiği ekşi üzümleri sırf kalbi kırılmasın diye yüzünü ekşitmeden birer birer yiyen güzel peygamberin ismidir Hazreti Muhammed.